Benim kızımın oyuncağı gelmiş.
Oradan ayrıldı.
Benim güzel kızımın oyuncağı gelmiş. İpek, İpek. Nasıl toplar, güzel mi kızım?
Taraftar Dakika altmış dört.
He?
Giriş yapıyoruz.
Güzel mi Pamuk?
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Oh oh. Hani bulamıyorsun değil mi topun nerede olduğunu?
İşaret geldi.
Heh.
Miguel Crespo ortayı yaptı. Onurcan çıktı, aldı topu. Hemen gönderiyor.
Hmm.
Nihat Bayış.
İpek kızım.
Geride topla buluştu.
İpek kehribar kızım.
Geldi Kuas.
Hmm.
Kuas koşuyor. Kuas yardımcıya baktı.
Hmm.
Kuas bekledi. Ardından da bayrak kaldırıldı.
<laughs>
Bıraktı. Köşeye.
Oy babam. Oy babam. <laughs> Oh. Ben canım kızım benim.
seksen.
Bakayım ne yapıyormuş.
Taraftar.
Bakayım ne yapıyormuş kızıma. <laughs> Eşek benim kız. Eşek.